İdareciler ve ideolojiler nasıl ilah edinilmiş olur? Şöyle Tevbe suresi 31. ayetle ilgili Peygamberimizin bir açıklaması var. Mekke'yi fethettiği zaman Peygamberimiz henüz daha oradayken bir Hristiyan vardı. Adi bin Hatem adında, Hristiyanlığın bir koluna mensuptur. Rekusiye mezhebinden. Bu kişi kaçmış, esir olmamak için kaçmış. Ondan sonra tekrar dönmüş, kendi isteğiyle gelmiş. Kız kardeşi tavsiyesiyle tekrar dönmüş gelmiş. Artık esir değil, kendi isteğiyle geldiği için esir sayılmıyor. Ve Peygamberimizle görüşecek, kafasına uyarsa Müslüman olacak, uymazsa gidecek. Bu şekilde gelmiş. Ve o sırada Peygamberimiz de şu ayeti okuyormuş insanlara. Tevbe suresindeki İttehazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillah vel Mesih ibn Meryem. O Yahudiler, Hristiyanlar, o ehli kitaptan olanlar rahiplerini, bilginlerini, alimlerini ve Meryem oğlu İsa'yı Allah'tan başka Rab edindiler. Onları Rableştirdiler. Ve mâ umiru illa liya'budu ilahen vahide. Onlar da, rahipler de, alimler de, Meryem oğlu İsa da sadece bir olan Allah'a ibadetle emrolunmuşlardı. Şimdi bu ayeti okurken içeriye giriyor. Hala Hristiyan, boynunda haç var. İtiraz etti. Dedi ki ya Muhammed, biz dedi alimlerimize ya da devletin başındakilere rükû etmedik, secde etmedik. Neden Kur'an-ı Kerim böyle söylüyor? Onları Rab edindiler, onlara ibadet ettiler. Biz onlara rükû mu ettik, secde mi ettik? Efendimiz demiş ki, o rahipleriniz, alimleriniz, devletinizi idare edenler size Allah'ın helallerini haram yaptılar. Haramları da helal yaptılar. Siz de bunlara itaat etmediniz mi? Evet dedi. Onların haram dediğine haram, helal dediğine helal demediniz mi? Evet dedi. Efendimiz dedi ki işte bu yaptığınız onlara ibadetin ta kendisidir. Bu ibadettir. Onlara rükû etmen, secde etmen gerekmez. İbadet bir tek rükû ile secdeyle olmuyor.
Onlar size Allah'ın yasaklarını serbest etti. Serbest dediklerine de yasak etti. Yani haramı helal etmek ne demek? Kimse haramı helal ettim demez. Ama haramı, yani yasak olması gerekeni serbest eder. Mesela içki, kumar, zina, faiz. Haramı helal ettim demez kimse. Ama serbest eder. İşte bu haramın helal edilmesidir. Halbuki onu Allah haram kılmıştır. Birileri serbest ediyor. Ben serbest ediyorum diyor. Ya da mesela Allah bir şeyi emretmiş. Mesela namazı. Birileri bunu yasaklıyor mesela. Başörtüsünü diyelim ki yasaklıyor. Diyor ki mesela mesai saatine namaz kılamazsın. Ama Allah emretmiş. Olsun, ben izin vermiyorum. Şimdi bu Allah'ın farzını haram etmektir. İşte Allah Resulü buna kim isteyerek itaat ederse onlara ibadet etmiş olur buyuruyor. O kişi senin Rabbin olmuş olur. Sanki senin Rabbindir, sana hükmediyor. Sen de onun kulu olmuş olursun ona itaat etmekle ve ona ibadet etmiş olursun onun dediklerini yapmakla. Hazreti İsa Aleyhisselam bir gün konuşuyor, konuşuyor, şirki anlatmış. Şirki, Allah'a ortak koşmayı. Bir Yahudi alimi gelmiş demiş ki, ey muallim, Hazreti İsa'ya muallim diyorlar. Resulullah diyecekler ne? Ey muallim diyor, sen bize diyor şirki anlattın. Niye, biz müşrik miyiz? Biz taşa toprağa mı tapıyoruz ki, putlara mı tapıyoruz ki sen bize şirki anlatıyorsun? Biz Tevrat ehliyiz, biz Müslümanız. Biz Yahudi alimleriyiz, sen bize şirki niye anlatıyorsun? İsa Aleyhisselam diyor ki ben de biliyorum taştan, topraktan, ağaçtan putlara tapmadığınızı. Siz etten putlara tapıyorsunuz. İnsanlara tapıyorsunuz. Başınızdakilere tapıyorsunuz. Onlar size Allah'ın helalini haram ediyor, haramını helal ediyor ve siz seslenmiyorsunuz. Ve onlara itaat etmeye devam ediyorsunuz. Siz etten putlara tapıyorsunuz. İşte Hazreti İsa insan nasıl putlaştırılır açıklamış oluyor. Peygamberimiz de açıklamış oluyor. İdeolojiler de aynı şekilde. İdeolojiler Allah bir şeyi mesela serbest bırakıyor, ideoloji yasaklıyor.
Veya ideoloji Allah'ın yasaklamadığını yasaklıyor, Allah'ın emrettiği şeyleri bazen yasaklıyor, bazen Allah'ın yasak ettiği şeyleri de serbest ediyor. Mesela demokrasi. Demokrasi ne? Mesela kapitalizm. Kapitalizmde mesela faiz serbesttir. Allah'a göre haramdır. İşte Allah'ın yasağını, haramını helal etmiştir kapitalizm. Zina Allah'a göre haramdır. Demokrasilerde helaldir. Serbesttir. Kumar Allah'a göre haramdır. Demokrasilerde serbesttir. Öyle değil mi? İşte bu Allah'ın haramını helal etmektir.